Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, bir önceki dersimizde taklidi iman, tahkiki iman, icmali iman, kelime-i tevhid ve kelime-i şehadet kavramlarından bahsetmiştik. Bugün mümin, münafık, müşrik ve tafsili iman, yine tafsili imanın içerisinde de bir derece kabul edilen amentü esaslarından bahsedeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, şu biraz önce bahsettiğim kavramların tanımlarını bir yapalım. Mümin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah Celle Celaluhu'dan alıp insanlara ulaştırdığı dini kabul eden ve bunu gönülden inanan kişiye denir. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah Celle Celaluhu'dan almış olduğu, insanlara ulaştırdığı dini kabul eden ve bu dini gönülden ve bu dine gönülden inanan kişiye mümin denir. Bir kişinin mümin olması için onda bir takım hallerin, bir takım özelliklerin gelişmesi gerekir. Bunlar, bir mümin kişi Allah ve Resulüne düşman olanlarla dostluk edemez. Kazandıklarından Allah yolunda harcar, namazını kılar, orucunu tutar. Allah'tan başkasına boyun eğmez. Yalnızca Rabbine güvenir, diğer insanlara iyiliği tavsiye eder ve kötülüklere de engel olmaya çalışır. Allah Celle Celaluhu'nun ayetleri okunduğu zaman müminin imanı artar. Yine Allah Celle Celaluhu'nun adı anıldığı zaman müminin yüreği titrer. Bu özelliklere sahip bir mümin ahirette cennet ve oradaki pek çok güzel nimetle de mükafatlandırılır. Bakınız, Bakara suresinin ilk 5 ayetinde Rabbimiz Celle Celaluhu müminlerin hallerinden nasıl bahseder? Bismillah. Elif, Lam, Mim. Bu kendisinde şüphe olmayan kitaptır. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol göstericidir. Onlar gaybe inanırlar. Namazı dosdoğru kılarlar. Kendilerine rızık olarak verdiğimizden Allah yolunda harcarlar. Onlar sana indirilene de senden önce indirilenlere de inanırlar. Ahirete de kesin olarak inanırlar. İşte onlar Rablerinden gelen bir doğru yol üzeredirler ve kurtuluşa erenler de işte onlardır. Kıymetli kardeşlerim, müminlerin halleri öyle özetleniyor. Şimdi münafık kavramına bir bakalım.
Münafık dediğimiz zaman inanmadığı halde, yani aslen inanmadığı halde kendini mümin gibi gösteren kimseye münafık denir. Münafık, müminlerle karşılaştığı zaman inandım der, kendi yandaşlarıyla birlikteyken Allah Celle Celaluhu ve müminlerle de alay eder. İçten içe müminlere kin besler. Aslında istemediği halde maddi çıkarları için namaz kılar. İnanarak değil de gösteriş için Kur'an okur. Kur'an-ı Azimuşşan'ı kasten yanlış yorumlar. Kötülüğü yaygınlaştırıp iyiliğe engel olmaya çalışır. Kıymetli kardeşlerim, münafık cimri ve kibirlidir. Sözünde durmaz, yalan söyler. Emanete hıyanet eder. Haksızlık yapar. Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz, dünyada mümin muamelesi görse de Allah katında kafirdir. Ahirette de yeri cehennemdir. Münafıklar İslam toplumu için kafirlerden daha tehlikelidirler. Zira iki yüzlü davrandıkları için tanınmaları mümkün değildir. İçten içe Müslüman toplumun huzur ve düzenini bozarlar. Bu yüzden ahiretteki cezaları da kafirlerinkinden daha şiddetlidir. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu münafıklar hakkında da Nisa suresi 145. ayette şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki münafıklar cehennem ateşinin en aşağı tabakasındadırlar. Onlara hiçbir yardımcı da bulamazsın. Şimdi gelelim kafir ve müşrik kavramlarına. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan alıp insanlara ulaştırdığı dini kabul etmeyip inkar eden kimselere kafir denir. Kafir, Allah Celle Celaluhu'yu, ayetlerini, peygamberlerini, peygamberlerin tebliğ ettiklerini, Kur'an-ı Azimuşşan'ı, melekleri, öldükten sonra dirilmeyi, ahireti inkar eder. Allah Celle Celaluhu'yla isim ve emirleriyle alay eder. Peygamberlerin yalan söylediğini haşa, Kur'an'ın Allah tarafından gönderilmediğini haşa, ölümle birlikte her şeyin sona ereceğini iddia ederler. Kafirlerden bazıları Allah'ın eşi benzeri, ortağı ya da çocuğu olduğuna inanır. Bakın burada farklı bir kavram ortaya çıkıyor. Kafirlerden bazıları Allah'ın eşi, benzeri, ortağı ya da çocuğu olduğuna inanır. Onların bu inancına şirk, kendilerine ise müşrik adı verilir. Müşrikler Allah Celle Celaluhu'nun varlığını inkar etmezler ama ondan başka ilahlar olduğunu kabul edip onlara da taparlar. Bakınız bunlarla ilgili Bakara suresi 161 ve 162. ayette Rabbimiz onları nasıl tarif ediyor. Fakat ayetlerimizi inkar etmiş ve kafir olarak ölmüşlere gelince işte Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onların üstünedir. Onlar ebedi olarak lanet içerisinde kalırlar. Artık ne kendilerinden azap hafifletilir ne de yüzlerine bakılır buyurulmaktadır. Kıymetli kardeşlerim, bu saydığımız kavramlardan sonra şimdi ilk dersimizde icmali iman diye kelime-i tevhid ve kelime-i şehadeti söyleyen bir bireyin artık tafsili imana ihtiyacı vardır ve tafsili iman kavramını da şöyle açıklayalım. İnanılacak şeylerin her birine icmali olarak iman ettikten sonra kelime-i tevhid veya kelime-i şehadetle inanılacak şeylerin bu sefer her birine açık ve geniş şekilde, bakınız, ayrıntılı olarak inanmayla tafsili iman meydana gelir. Tafsili imanı alimlerimiz 3 derecede incelemişler. Yani icmali imandan tafsili imana geçiş 3 aşamada meydana gelir. Birinci derece kıymetli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu'ya, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın peygamberi olduğuna ve ahiret gününe kesin olarak inanmaktır. Bu icmali imana göre daha geniştir. Çünkü burada Allah'a ve Resulüne imandan sonra ahirete iman da yer almaktadır. İkinci dereceye gelecek olursak, Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, öldükten sonra tekrar dirilmeye, cennet ve cehennemin sevap ve azabın varlığına, kaza ve kadere ayrı ayrı inanmaktır. İşte tafsili imanın bu ikinci derecesi Amentü'de ifade edilen prensiplerdir kıymetli kardeşlerim. Burada Amentü'de yer alan prensipleri Arapça ibaresiyle şöyle okuyabiliriz. Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevti hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Malumunuz amentü, ben iman ettim demek. Neye iman ediyoruz? Billahi, Allah Celle Celaluhu'ya iman ettim. Ve melaiketihi, meleklerine iman ettim. Ve kutubihi, kitaplarına iman ettim. Ve rusulihi, peygamberlerine iman ettim. Ve bil yevmil ahiri, ahiret gününe iman ettim. Ve bil kaderi, kadere iman ettim. Hayrihi ve şerrihi minallahi teala, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna iman ettim. Vel ba'su ba'del mevti hakkun, ölümden sonra dirilişin hak olduğuna iman ettim. Ve yine en sonunda da kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve elçisidir.
Kıymetli kardeşlerim, bundan sonra tafsili imanda üçüncü derece vardır ki o da Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Allah Celle Celaluhu'nun katından getirdiği, bize kadar da tevatür yoluyla net, şeksiz şüphesiz zerre kadar değişim olmadığını bildiğimiz ulaştırılmış bütün haberleri ve hükümleri tasdik etmek demektir. Bir başka ifadeyle manası apaçık olan ayet ve mütevatir, içerisinde hiçbir sorun teşkil etmeyen hadislerle sabit olan hususların hepsine ayrı ayrı Allah ve Resulünün bildirdiği ve emir buyurduklarını da içine alacak şekilde bütün ayrıntılarıyla inanmaktır. Bu durumda namaz, oruç, hac ve diğer farzları, helal ve haram olan davranışları öğrenip bütün bunların farz, helal ve haram olduklarını yürekten tasdik etmek tafsili imanın üçüncü derecesini oluşturur kıymetli kardeşlerim. Demek ki tafsili iman dediğimizde icmali imanla ortaya çıkan imanın yavaş yavaş İslami kaidelerin tamamını, imanın gereklerini ve bu imanla birlikte sadece diliyle söylemek de yetmiyor. İşte artık tafsili iman dediğimizde amele dönüşmüş yönü de ortaya çıkıyor ki bu şekilde tafsili iman tamamlanmış ve kendini bulmuş oluyor. Cenab-ı Hak bize hakkı hak bilip tabi olmayı, batılı da batıl bilip ondan uzak durmayı nasip eylesin ve bunu bize kolaylaştırsın. Aynı zamanda İslam'ı, imanı güzelce öğrenip hayatımızda güzelce uygulamayı nasip eylesin. Ve Cenab-ı Hak bizi her türlü şerden, her türlü şerir insanın şerrinden muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak bizlerin yar ve yardımcısı olsun. Kıymetli kardeşlerim, Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.